Evet arkadaşlar, tekrar bir videoyla karşınızdayız. Görsel olarak e, Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize üzerimize olsun. Bu videoda bir müjdeyi vermek istiyorum. Geleceğe dair e, Türk'ü devletlerin birleşmesi. Kur'an-ı Kerim'de de Ashab-ı Kehf diye adlandırılan, yani mağara arkadaşları, neyin arkadaşları? Kurt ve mağara arkadaşları diye adlandırılıyoruz e, geçmişten günümüze. Şimdi ben dünya haritasına baktığımda e, bir şey gördüm, fark ettim. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. E, bir kurt suriyeti, Suriye, suriyeti var. E, tam belirgin değil. Görsellerden görebilirsiniz. E, sırtını e, Orta Asya'ya dayamış, Çin, Çin'in üzerine e, doğru ayaklarını uzatmış. Sol ayağı da Anadolu topraklarına kadar uzanmış. Sağ ayağı da Azerbaycan üzerinden ileri uzatmış. Yani kafasını da Rusya'nın doğusuna doğru doğru çevirmiş bir suriyet var. Şimdi diğer haritalara baktığımızda da bu ileride ortaya çıkabilecek Türk'ü, bağımsız Türk'ü devletlerinin yanında bir de daha sonra Ashab-ı Kehf'ten de asıl gerçek sayıların Rabbim bilir dediği ayette Türkler, dünyadaki tüm Türk devletleri özellikle bu bölgedeki bağımsızlıklarını ilan ettiğinde bir kurt resmi ortaya çıkacak birleştiklerinde. Yani tüm Türk devletlerinin birleştiğinde bir sağa doğru kafasını çevirmiş bir kurt suriyeti çıkacak. Nasıl ki Avrupa Birliği'nde yaban domuzu resmi varsa, şu an mevcut itibariyle Amerika'da fil haritası varsa, Allah'ın izniyle, biiznillah inşallah o günü göreceğiz. Görmeyi nasip etsin Rabbim. Ee, birleşen, bağımsız ve e, sömürge altındaki tüm devletlerin bağımsızlığını ilan etmesiyle ortaya çıkacak bir kurt haritası olacak inşallah. E, böyle bir şeye de vesile olduğumu düşünüyorum inşallah. Bu da geleceğe ait bir e, paylaşım olmuş oldu. İnşallah Rabbim utandırmasın. O günleri bizlere gösterme, görmeyi nasip etsin inşallah. E, tekrar ediyorum. Gelecekte tüm bağımsız e, Türk devletleri ve e, sömürge altındaki devletlerin birleşmesinden, kurtuluşundan sonra bir araya gelecek oluşum Turan Birliği, Türkiye'nin şu gördüğünüz haritada Kurt Suriyeti meydana gelecektir inşallah. Bir başka videoda görüşmek üzere.